Bugüne kadar iki adayımız çıktı. Birkaç aday da çıkma durumu söz konusu. Çıkan arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'ni ileriki zor günlerde ayakta tutmak ve o mücadelesine sokmak için taşın altına elini koydular. Gerçekten Türkiye'yi zor günler bekliyor. Bu günlerde aday olmak gerçekten fedakarlık işidir. İl başkanı olduğum için potansiyel bir aday adayıyım. Aday adayıyım niye diyorum? Adaylık süreci 63 imzayı 27 Aralık'ta divana verdiğin zaman adayım diyebiliyorsun. Şu an aday adayı pozisyondayız. Aday adaylığı şeyi kongre günü netleşiyor. Partimin adamı olarak mücadele edeceğimi söylüyorum. Yine il başkanı seçildiğim takdirde makam koltuğumu kesinlikle ileride milletvekilliğine, belediye başkanlığına ve belediye meclis üyeliğine için kullanmayacağıma ve bu konuda aday olmayacağıma da burada sizlerin de şerefim ve namusum üzerine söz veriyorum.